Evet arkadaşlar. Yine bir goble sabahından herkese günaydın. Bugün e, kalan tarlalarımızı yeniden goble yapıyoruz. E, bu tavalar yeni belirlendi. O yüzden bugün yeniden birinci goble olan tarlalarımıza başladık. Bugün size e, uydu sistemini göstereceğiz. Tarık abimle, Tarık Yörük. Ee, sizi de altı R iki yüz ellinin içerisinde uyduyu nasıl kullanıyoruz, nasıl işliyor, Tarık abim hepimizi bilgilendireceğiz. Merhaba de Tarık abi.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün de size uydu hakkında bilgi vermek istiyoruz. Bilgi paylaştıkça güzeldir. O yüzden hiçbir bilgiyi saklamıyoruz. Ne varsa bildiğimiz anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ee, birazdan tarlamızda uyduyu açacağız. Kurulumunu göstereceğiz. Ne şekilde olduğunu anlatmaya çalışacağız. Bizi takip edip beğenirseniz seviniriz.
Evet. Evet arkadaşlar. Artık kanalımıza abone olmanızı ve like atmanızı, bir de yorum yapmanızı istiyoruz. Çünkü böyle böyle etkileşimle büyüyor kanalımız. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyoruz. Yani elimizden geldiğince sizlere e, uydu sisteminin nasıl çalıştığını anlatacağız. Şimdi e, hemen başlatmadık videoları. Üçer kere köşeleri döndük e, manuel olarak. Sonra uydu sistemini startlayacağız. E, manuel dönüyoruz köşeleri kaçmaması için. E, Tarık abim böyle daha uygun görüldüğünü söyledi. Daha stabil çalıştığını söyledi. O yüzden şimdi ee, köşeleri üçer kere döndük. Ee, bu zaten son dönüşümüz yüksek ihtimal. Ondan sonra ee, uydu sistemini startlayacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi ee, kenarları üçledik. Uydu sistemini başlatacağız. Şimdi gördüğünüz üzere. Evet Tarık abim, sendeyiz.
Evet. Ekrandan kılavuzluk diyoruz. Şuradan kılavuzluğu etkin hale getiriyoruz. Evet. Açıldı. Şimdi parkur aralığı diyoruz. Parkur aralığımız metre. Ee, şu an altı metre olarak giriyoruz. Normalde altı yirmi altı kırk olarak verdiğimiz çapraza göre değişiyor ama biz altı metre olarak yapalım. Biraz üste binsin.
Kaydettik genişliğimizi. Parkur ayarla diyoruz. Şimdi buradan yeni parkur diyoruz. A B metodu. Şimdi burada isim istiyor. Yani buna tarla ismi şey olarak yazabiliriz. Biz goble diyelim. Tamam dedik. Şimdi yavaş yavaş e, yönümüzü doğrulttuk şöyle. A'ya basıyoruz. Şimdi bu şekil biraz doğru gidip B ayarla dedik. Şimdi auto'ya bastık. Şu an başladı uydumuz. Şöyle direksiyonumuzu da bırakıyoruz. Hiçbir şekilde elimizi kullanmıyoruz. Şimdi ayarladığımız genişlikte makinamız gidecek. Başlarda dönmeyi biz yapıyoruz. Döneceğiz. Çiziye kendi girdiğinde yine otomatik dümenleme sistemine bastığımızda artık bu şekilde gideceğiz. Dümenlemeden çıkmak için direksiyonu müdahale ettiğimiz anda kendi otomatik dümenlemeden çıkıyor. Şimdi birkaç tur atıp size bunu anlatmaya çalışacağız. Şimdi başa geldik. Baş şu an çıktı uydudan. Şöyle dönüyoruz. Buradaki beyaz çizgi bizim gideceğimiz nokta. Şöyle aşağı yukarı ona yaklaştığımız zaman otomatiğe bastık mı kendisi yönünü buluyor. Şu an otomatikte gidiyoruz yine. Burada ekranda sapma payımız olursa onu gösteriyor. Şu an bir santim, sıfır, iki. İşte bu ayarlarda e, sapma makinenin arkadaki ekipmanı çekmesine göre değişiyor. Ama ekimde falan bu sıkıntıyı yaşamıyoruz. Çünkü ekipmanı da zorlayan bir şey yok. Şu an hiçbir şekilde direksiyona müdahale etmiyoruz başa gelmediğimiz sürece. Genelde büyük tarlalarımızda bu şekil çalışıyoruz. Bu üstündeki uydu sistemi John Deere markasının kendi orijinal uydusu. Yine böyle dönüyoruz. Şimdi yaklaştık beyaz çizgimize. Basıyoruz otomatiğe. Şöyle arkadan da gösterirsek makineyi.
Traktörümüz genişliğini şu anda kendisi ayarlıyor. Buradan da görüldüğü üzere boyama yapıyor ekranda gittiği yeri.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde e, etkileşim halinde değil. Her şey otomatikte.
Ve tekerlekler şu an e, sadece dışarıda dönüyor. İçeride direksiyon hiçbir şekilde dönmüyor. Bu da John Deere'in kendi orijinal uydusu olduğu için böyle bir sistem yapmışlar. Bence gayet güzel. Şimdi yine müdahale ediyoruz. Başta. Döndüğümüzde yine otomatik dümenlemeye bastık. Şöyle tekerleklerimiz döndü. Yerini buldu.
Gördüğünüz gibi alanda hiçbir boşluk yok. E, metreyi hesapladığımız için zaten e, içinden geçiriyoruz goblenin taslarını. Biz altı metre yazdık. Burada da gördüğünüz üzere yapılı yerler maviye dönüyor. Her şey otomatikte. Dışarıdan ee, tekerlek dönse de içeriden direksiyon dönmüyor.
Şimdi bir dahaki turda bu ara kalan yere girdiğimizde daha iyi anlatacağız olayı. Ee, ara kalmadığını. Bu ekimi de biz bu traktörle yapıyoruz. Ayçiçek ekimini, buğday ekimini bununla yapıyoruz. Bununla e, uydu açıyoruz. Uyduda, ayçiçekte, buğdayda hiçbir şekilde kılavuz kullanmıyoruz. Ekim makinamız kaç sıralı? yedi sıralı. yedi sıra ara santimini giriyoruz. yedi sıra diye giriyoruz. O kendi otomatik ayarlıyor kaç santimde gideceğini. Bu yüzden gayet rahatlık sağlıyor bizlere. Göz yanılgısı oluyor. Ne kadar usta şoför de olsa göz yanılgısı oluyor. Ama uyduda kesinlikle öyle bir şey yok. İmkanların el verdiği dahilinde e, teknolojiyi kullanırsak daha başarılı, daha verimli, daha tasarruflu olur bizim için.
Daha üretken oluruz. Böyle de gördüğünüz gibi sıraya isterseniz kontrol edin.
Ee, ne kadar kendimiz sıraları ayarlamaya da çalışsak muhakkak üst üste bindiriyoruz. Bindirdiğimiz yerler oluyor. Ama bunda kesinlikle böyle bir şey yok. Kendi ayarlıyor ne kadar gittiğini. Ona göre parkur çiziyor kendisine.
Bu da bizim rahatlığımız açısından çok rahat. Yine başta dönüyoruz şimdi. Şimdi arada son kalan çizgiye gireceğiz.
Evet. Bakın.
Şöyle bastık otomatiğe.
Siz de görün. Otomatiğe bastık.
Şöyle
Kendisi dönüyor farkındaysanız. Arayı isterseniz şimdi nasıl kapattığını görün. Arayı. Arayı böyle kapatıyor işte.
şu an on iki nokta dört on iki nokta üç kilometre hızla gidiyoruz. İşleme derinliğimiz aşağı yukarı on beş ila yirmi santim aralığında değişiyor. Makinemiz ağır, güzel. X tipi goble kullanıyoruz. Ağırlık açısından yeri güzel işliyor. Ee, bizim için önemli olan çok derinlik değil, lazer çekmek için biraz toprak çıkardığımız zaman bizim için yeterli oluyor. Bu işlemin üstüne daha bir goble yapacağız. Böyle uyduyla gayet güzel çalışıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Tarık abimle altı R iki yüz elli ile uydu sistemini birazcık anlatmaya çalıştık sizlere.